Final mi yapacak? Mahir'e kim neden tuzak kurdu? Canfeza Mahir'den ayrılacak mı? Dizi final yapmasın diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Final yapsın diyenler de yorumlarda yazabilir. Bir gece masalında olaylar iyice kızıştı. Mahir ve Canfeza'nın aşkı, Selim'in manyaklıkları derken ekrana yapıştık kaldık. Özellikle Cabir Ağa'nın ortaya çıkışı her şeyi değiştirdi. Mahir'in başı daha çok belaya girecek gibi duruyor. Sizce Mahir Canfeza'yı bu kadar zorluklara rağmen koruyabilecek mi? Selim'in manyaklıkları iyice dozunu artırdı. Canfeza'yı kaçırma girişimleri ve Mahir'e olan düşmanlığı dizinin en büyük gerilim kaynağı haline geldi. Yeni bölümde Selim karakteri ile ilgili bizi yeni sürprizler bekliyor. Bu karakteri senaristler psikopat birisi olarak gösterdi fakat ileride karakterinde değişmeler göreceğiz. Cabir Ağa'nın da diziye dahil olmasıyla işler iyice karıştı. Mahir'in başına gelecek tehlikeler bir bir sıralanıyor. Mahir bir süre Cabir Ağa ile savaşacak. Her ne kadar Selim ile savaş içinde olsa da artık polis olmadığı için mecbur dedesinden yardım almak zorunda kalacak. Dedesi yardım etmeyi kabul edecek fakat o da töre için evlenmesi gerektiğini söyleyecek. Yani Mahir için her iki seçenek de zorlu olacak. Sıla'nın Mahir'e olan ilgisi ise beni oldukça şaşırttı. İlk başlarda masum görünen bu kızın aslında ne kadar tehlikeli olduğunu anlamaya başladık. Kısacası Bir Gece Masalı'nda olaylar hiç durmuyor. Her bölümde yeni bir sürpriz bizi bekliyor. Peki sizce bu dizinin finalinde neler olacak? Mahir ve Canfeza mutlu bir şekilde bir araya gelebilecek mi? Yoksa Selim ve Cabir Ağa'nın planları başarılı olacak mı? Bu soruların cevaplarını bulmak için diziyi takip etmeye devam edeceğiz. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.